Efendim herkese merhabalar. Bu hafta bu dersimiz on üçüncü dersimiz. Neyle başladık? Temel müzik kurallarıyla başladık. Segah makamını anlattık. Neyzen Yusuf Paşa'nın segah peşrevini geçtik. Bir hane bir teslim. Ondan sonra Rast Metali geçtik. Refik Fersan'a ait bir saz eseri. Rast makamını anlattık. Solfej ve e, makam konusunda bilgilendirdik. Nazari kısma da değindik. Onları kenara atmadık tabii ki. Onları ezberlemek üzere uygulamalara, icralara devam edeceğiz. Yeni bir eser, yeni bir makamla birlikte bu ders sizlerle birlikteyiz. Makamımızın ismi Beyati makamı. Üzerinde duracağımız eser Beyati Peşrevi. Kime ait? Bizim için çok kıymetli merhum neyzenlerden Nayi Emin Dede. Emin Yazıcı'ya ait bir peşrev bugün bizim rehberimiz olacak. Hem makamı üzerinde e, tanımış olacağız eser üzerinde, hem eseri icra edeceğiz, hem de notanın, eserin notalarını tek tek ney üzerindeki, neydeki yerlerini, makam içerisinde birbirine uyumlu seslerle biz icra edeceğimiz zaman, taksim denemelerimizi yapacağımız zaman bayati makamı hakkında bildiğimiz, bilmemiz gereken bir şablon hangi ses dizelerinden oluşuyor ve ona anlatılana dair bazı kurallar var uyulması gereken. O kurallar neymiş? Onlar üzerinden e, gideceğiz. Bu bilgileri paylaşacağız. İlk önce eserin sahibi Neyzen Emin Dede hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bir neyzen olarak ya da neye gönül vermiş biri olarak. Ne, Neyzen Emin Dede kimdir? Sadece eserin kenarında bestekarın isminden ibaret olmaması lazım ki Neyzen Emin Dede bizim için nasıl bir önem taşıyor? Var olan gündemde bize ahengi, tavrı, üslubu, klasik üslubu taşıyan en önemli üstadlardan. Yani o devran halkasında çok önemli yeri olan bir e, sanatçı. Aynı zamanda Hattat Emin Dede olarak bilinir. Yazıcı soy ismini almasının sebebi de hattatlığındandır ve fevkalade bir zanaatkardır hat konusunda. Ve o marifeti kadar da ney üfleyen Neyzen Aziz Dede'den meşk etmiş. Ondan sonra bizim günümüze kadar ulaşmış e, kıymetli neyzenlerimizden Niyazi Sayın'a kadar gelen bir ekolün çok önemli bir mihenk taşıdır. Neyzen Emin Dede'nin hayatıyla alakalı özel bir programı çok yakın zamanda sizlerle paylaşacağız. Ama kitabi olarak Bayati makamı hakkında Karşılaştığımızda nasıl bilgiler? Mesela şimdi bir dosyanın içinde kendim bir öğrenci olarak hazırlamam gereken şeyi size örnek olarak getirdim. Ben bayati makamını ezbere biliyorum. Ben Emin Dede'nin hayatını yaşadığı ev, evi, sokağı, İstanbul'daki muhitine kadar çok iyi biliyorum. Eyüp'teki kabrine kadar Emin Dede'yi çok iyi tanıyorum. Ve kalben ve bir musiki hayranı olarak onun eserlerinden feyz almış ve gün itibariyle de hala eserleriyle hem istifade edip hem de bizden istifade etmenize aracı olduğumuz önemli bir durumda size örnek olma açısından eğer sizinle paylaştıysak bayati makamı, bayati peşrevi, Neyzen Emin Dede'ye ait bir bilgi paylaştıysak ney dersi alan, ney öğrenmeye hevesli birinin yapması gereken hemen nedir? Bakın, İsmail Hakkı Özkan'a ait Türk Musikisi ve Usulleri kitabını size örneklemiştim. Bir önceki videomuzda, videolarımızda var. Şöyle kalın okkalı bir kitap, konservatuarlarda okutulan bir kitap. O kitapla kafanızı karıştırmayın. Sizde daha büyük e, zorluklar görünebilir gözünüzde diye. Ama sizde olmasında fayda var. Kesinlikle olmasında fayda var. Tavsiye ettim. Ama en azından normal sosyal hayatım içerisinde ne öğrenmek için vakit ayıran bir bireysem, ki sen öylesin, Google'dan çok kolay. Eskiden bunlara ulaşmak için birilerinin elini eteğini öpmek gerekiyordu. Ama artık elimizin altında. O da bir talebeye ne yakışır? Bayati makamını ben arattığım zaman, çıktısını aldığım zaman bana böyle bir fikir sahibi olabileceğim ve defterime, arşivime ekleyebileceğim bir bilgi. Şimdi bunu, videoyu lütfen hiç de ileri almadan sabırla bir uygulayalım, tamam mı? Bayati makamı dediğimiz zaman tarihte Bayat Oğuz boyunun isminden alınmış olan bu makam için Bayati makamı demek daha doğru olur. Her bakımdan Uşşak makamına benzeyen Bayati makamı, Uşşak makamından bazı geçki ve özellikleriyle dolayısıyla ayrılarak kişiliğini belli eder. Uşşak makamına olan bu yakınlığı dolayısıyla Uşşak makamının bir başka şekli gibi kabul edilip basit makamlar içerisinde ayrıca sıra numarası veri, ayrıca sıra numarası verilmemiştir. Durağı dügah perdesidir. Malumun, malumunuz diyeceğim, henüz örneklemedim. Bu da e, segah makamında durak sesimiz segah perdesiydi. Rast makamında durak sesimiz rast perdesiydi. Bayati makamında da durak sesimiz, yani ilk esere başlayıp ya da nihayette karar edeceğimiz ses dügah perdesi.
Seyri diye bir başlık var. Çıkıcı inicidir ki uşak makamından ilk bakışta bu özelliğiyle ayrılır. Şimdi çıkıcı inicidir, seyri nedir dediğimiz zaman taksim ederken seslerin çıkıcı yani e, seyrettiği alan kendi içindeki o armonik yapısına göre o ses skalasıyla birlikte inici çıkıcı. O dizilerin hem yukarısındaki seslere hem aşağısındaki seslere ziyaret eden bir seyri var. Dizisi. Dizisi ne demek? Bu makamın tanımı, yani bunun içinde hangi harfler var? Bunun içinde hangi kelimeler var? Nasıl bir cümle kuracağız? Melodik olarak, müzikal olarak. Dizisi dediğimiz zaman bize bu donanım dendiği, yani ses skalasını, işte bemolünü, diyezini bize formüller veren bu sesler, bu seslere kullanarak icra edeceksiniz dediği bir tarif bölümü var. İşte dizisinde de Uşak makamı dizisinin aynısıdır diyor. Uşak makamı nedir hocam? Biz henüz Uşak makamına geçmediğimiz için e, bunu şöyle açıklayacağım. Kullandığımız sesler la, dügah sesi. Hepimizin bildiği, defalarca her videoda her derste anlattığım dügah sesi mevcut bu makamın içinde. Si bir koma bemol segah basıyoruz ya üç parmağımızla. O sesi kullanıyoruz. Çargah sesi kullanıyoruz. Re neva sesi kullanıyoruz. Hüseyni sesi kullanıyoruz. Mi Hüseyni sesi. Fa eviç değil. Fa diyez eviç perdesi değil. Fa natürel perdesini, yani acem perdesini kullanıyoruz. Sonrasında sol, yukarıdaki sol gerdaniye perdesi ve onun üstünde la muhayyer perdesi. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bunların içinde sadece arıza alan, donanımı olan si bir koma bemol ki hepiniz e, videoları takip eden öğrencilerimin hepsi si koma bemolünü e, basabilen, segah perdesini bilen kişiler olduğunuz için e, bunu anladığınızı düşünüyorum. Güçlüsü diyor bize. Güçlüsü de nedir? Eser içerisinde taksim ederken ya da eser içerisinde sıkça uğradığı seslerden bir tanesi re neva perdesi. Yani makamın güçlüsü neva perdesiymiş. Asma karar perdeleri gibi e, perdelerin Türk müziğindeki isimleri diyor mesela. Yedeni nedir? Karar perdesi ya da karar ettiğimiz ses la, e, dügah perdesi. Yeden sesi bir ses alttaki, yani bir önceki ses demek yedeni. Çünkü karar ederken o alttaki bir sesi duyurur. O sesi altta bir alttaki sesi duyurur. Ondan sonra karar ederiz. Yani eser bayati, beyati, dügah perdesinde karar ederken bir de yeden sesi. Hemen onun altındaki ne oluyor onun altındaki de? La, sol, rast sesi. La'nın altında rast sesi var. O da yedeni oluyor bunun.
Şimdi sıkça Acem perdesini duyuracağız. Neva perdesini duyuracağız. Acemi fazla duyurmamızın sebebi Uşşak makamından ayrı e, olduğunu hissettirmek için. Uşak makamına da diğer derslerimizde geçeceğiz ama şu an için bayati üzerinden ilerliyorum. Uşak'a çok girmeyeceğim. Seyir içinde şöyle diyor. Güçlü neva perdesi civarında seyre başlar. Yani la re la re do si si la do si si la la si do re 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 mi mi re do si do re diye bir açılış yapabilir mesela neva perdesi civarında. Sonra güçlü neva perdesi civarından seyre başlanır. Acem perdesi sık sık gösterilerek az evvel dediğim gibi acem fa fa mi fa, acem aşıran gibi fa fa mi mi re re mi mi re re do re mi fa fa mi fa la sol fa mi re mi re do do si si la la sol do si si la la gibi bir bayati e, dizisini seslendirmiş oldum ama az sonra bu mevcut seslerle birlikte icra olarak kendim söyleyerek duyuracağım. Ondan sonra neyimle seslere e, seslere dolaşacağız. Ondan sonra bir hane bir teslim olarak eseri size duyuracağım ve bu videodan sonra diğer dersimizde, gelecek dersimizde, on dördüncü dersimizde siz de esere aşina, e, solfejinden haberdar olarak derse katılmaya meşke e, yaklaşmış olacaksınız, hazırlanmış olacaksınız. Seyir kısmına devam ediyorum. Neva perdesinde buselik çeşnisi ile yarım karar yapılır. Bu arada gerekli yerlerde gerekli asma kararlar ve makamın özellikleri gösterilir. Nihayet yine karışık gezindikten ve istenirse genişlemiş kısmında dolaşıldıktan sonra ana diziyle dügah perdesinde tam karar yapılır. Karar perdemiz, tekrar söylüyoruz, dügah perdesi bu makamda, beyati makamında. Şimdi e, bu makamla alakalı böyle üç sayfalık kitabi bilgi de elinizde olsun. Yani şu an için baktığınızda asma karar perdeleri ne demek kısmında takılabilirsiniz ama en azından aşinalığınız olsun. Her geçtiğimiz eser ve makamla alakalı elinizde işte bu üçüncü makamımız Rast'a dair, Segah'a dair ve Beyati makamına dair böyle güzel e, bilgilerin olduğu bir de intizami bir dosyanın içinde bu şekilde itina gösterirseniz size ney ses verecek arkadaşlar. Yani bunun koşulu bu.
Emek vermek, ilgilenmek. Son olarak perdelerin Türk müziğindeki isimlerini de burada not almış mesela. La dügah perdesi, Si segah perdesi, Do çargah perdesi, Re neva perdesi. Hüseyni perdesi Mi, Acem perdesi Fa natürel, gerdaniye sol, yukarıdaki La muhayyer, Nevada Hicaz, çargahta Nikriz çeşnilerinin sesleri Neva, Hisar, Eviç, gerdaniyeleri. Bir de e, geçen derste, geçen derste e, insanlık hali, affınıza sığınıyorum. E, Do diyez perdesini anlatırken, yani neyin üzerindeki do diyez perdesi şu. Bunu anlatırken nim hisar, nim hisar, nim hisar demişim. Çok özür dilerim. Nim Hicaz perdesi. Bizim de dilimiz sürçebiliyor yahut e, aklımıza bir şey takılmış, onu <laughs> dillendirmiş olabiliyoruz. Hakkınızı helal edin. O, öyle bir hata yapmışım. Onu fark ettim ve onu belirtmek istedim. Şimdi Neyzen Emin'de de işte bir eseri elimize aldığımız zaman karşımda Bayati Peşrev yazıyor. Usulü Devri Kebir. Devri Kebir usulü düm teke tekka düm diye giden böyle vurması ve aynı zamanda solfejini yapması çok zor e, bir usul. Biz baktığımız zaman bir, bir ölçü içerisinde dört tane dörtlük olduğunu görüyoruz. Her notaya, her dörtlüğe bir vurarak bunun solfejini yapacağız. Ondan sonra makamın ismi hakkında özellikleri, nitelikleri ve gereklilikleri hakkında bilgi sahibi olduk. Eserin sahibi hakkında bilgi sahibi olmalıyız, olduk ve olacağız diğer e, Neyzen Emin Dede'ye özel programımızda hayatıyla alakalı. Çünkü gerçekten anlatılmaya değer, anılması, anılmaya değer, yad edilmeye değer bir hayatı var Emin Dede'nin ve bizim için çok önemli. Yani üstü tozlu isimlerden maalesef bizim için çok kıymetli, lakin herkes bilmiyor. En azından neyden e, istifade eden, neyden haz duyan dostların böyle bir değerden, varlık zamanından haberdar olmasının çok büyük önemi var benim için. Şahsa ait, bestekara ait bilgiler her geçtiğimiz derste o da kenarda, rafta olmalı. Bu önemli. İşte dediğim gibi böyle sade güzelce bir dosyanın içinde bunların hepsini bulundurmak mümkün. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Şimdi geldik bahsettiğimiz esere. Eser çok keyifli, icrası da çok keyifli, dinlemesi de haz veren harikulade bir eser. Klasiklerden yani bu. Bakalım, nacizane ben seslendirmeye çalışayım.
Eserimiz duyduğunuz gibi. Bir de e, bunun solfejini yapayım. Aşinalığınız olsun. Eseri lütfen elinizde bulundurun ve benimle birlikte siz de solfeje eşlik edin. Do, re, re, do, re, re, do, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, re, do. Fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol.
Re, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, do, re, re, la, si, do, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, re, sol, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, do, si, do, si, la, la, mi, re, do, si, la. Evet, solfejini de yapmış olduk eserin. Şimdi bayati makamındaki sesleri, harfleri, kelimeleri söyledik ki cümle yapabilelim, cümle kurabilelim. Şimdi o seslere vakıfsak ben onlarla birlikte cümle kurabilirim. Bu gerekliliklere bayati makamı için e, tabi olunması gereken kurallara göre. Nasıl yapalım? O zaman bir karar sesi duyuruyorum kendime. Ne demişti? Neva sesini sıkça duyurur ve uşak makamından ayrılması için de acem perdesini sıkça duyurur. Tamam. Dügah sesi, karar sesi. La, la, tekrar alayım. Hmm, la, re, do, si, si, la, la, si, do, si, do, re, re. Re, mi, re, do, do, si, si, la, la, sol, la, si, do, si, do, re, mi, mi, re, re, mi, re, fa, mi, sol, fa, fa. Acemi duyurmam gerekiyorsa. Fa, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, do, si, si, la, la, si, do, si, re, re. Re, mi, re, do, fa, fa, mi, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, mi, mi, re, do, si, do, re, re. Re, mi, re, do, do, si, si, la, la, sol, do, si, si, la, la.
Do, re, re, do, fa, mi, re, mi diye gider. Benim yaptığım seyir, benim yaptığım taksim, lafzi olarak taksim, eserin makamına uygun olmalı ki taksimden sonra esere girdiğimde beni eserin makamına hazırlamış olmalı. Bu şekilde bu haftalık, bu derslik bayati makamı hakkında genel bir bilgi paylaşmış olduk. Diğer derslerimizde uygulamayla birlikte, karşılıklı uygulamayla birlikte derslerimize devam edeceğiz efendim. Diğer derslerimizde, diğer programlarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.